Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hafta sonu vlog çekiyorum. Uzun zamandır resim çizmiyordum. Zaten videolarımda falan da görüyordunuz. Bugün böyle bir resim çizmek istedim. Resmimi çizdim arkadaşlar. Ve sonra defterimi falan kaldırıyorum ve tabletimi alıyorum. Tabletime bir uygulama indirmiştim. Genellikle bu uygulamada ders çalışıyordum. Ve bulduğum böyle fotokopi kağıtlarını falan bu uygulamaya koyuyordum. Hem kaybetmemiş oluyordum. Burada ise fenden bulduğum bir fotokopi kağıdını koymuştum. Onu çözüyorum. Aslında çok önceden koymuştum ama bir türlü zaman gelmiyordu. Bugün de böyle bir fırsat buldum ve yaptım.
İki sayfa vardı. E, ikisini de bitirdim. Zaten burada gösteriyorum. Sonra defterimi alıyorum. Daha doğrusu planlayıcımı ve yapılacakları yazıyorum. Burada yapılacakları yazıyorum. Fakat biliyorsunuz ki yasaklar kalktı ve biz de biraz gezeceğiz. E, o yüzden bu yazdığım maddeleri bir sonraki videoda yapacağız. Ve dışarı çıktık arkadaşlar. Pandemiden dolayı uzun zamandır böyle gezemiyorduk. Alışveriş merkezine gidemiyorduk. Gerçekten iyi oldu.